Basamak değerlerini karışık olarak verilen sayılardan hangisi yanlıştır? Şimdi birincisine bakıyoruz. 2 ve 50. Bu 52. Bu doğru o zaman. Buna doğru işareti atıyoruz. 30 ve 6. 63. Yanlış bu. Buna eksi yapıyoruz.
Ya da çarpı. Peki o kaç olmalıydı Sevgi?
36.
Evet, altına yazabilirsin 36 diye. Tamam.
8 ve 90, 98. Bu da doğru.
Peki biz...
Hangisi yanlış diyor bizeydi?
Evet.
Yanlıştır diyor. Hangisi yanlıştır? B yanlıştır.
Aferin. Evet, soruyu okuyabilirsin.
Onlar da noktalı olan yerlere kaç yazılmalıdır? Onlar birler 84'ten birler basamağı 4, 8, onlar basamağı da öğretmenim 80.
Hı. Neden 80 orası Ömer?
Öğretmenim burası 4, 4.
4 çarpı 1 oluyor. 4 tane 1 demek.
Evet, birler basamağı da 4,
Evet, onlar basamağında 8 tane.
10,
Evet, 8 tane 10 ne yapar?
80.
Aferin oğluma. Aferin. Aybüke ne yapıyorsun?
48.
Ha, 48'in?
40'ı onlar basamağına, 8'i birler.
Tamam, o yazdıkların ne oluyor yani onu soruyorum.
40 onlar basamağı.
Tamam, basamak.
Değerleri.
Ha, basamak değerlerini yazıyorsun. Evet.
Tabloda verilen göre aşağıdaki sayılardan hangisi boş bırakılan yerlerden birine yazılamaz? Yazılır. A şıkkı 40 demiş, 40 yazılır.
Tik at yanına. A40 yazılır. Tik at. Evet.
B 5 demiş, B de yazılır.
Evet.
C 2 demiş ama C yazılır.
Evet. Aferin.